Merhaba sevgili arkadaşlar, Kent Kitaplığı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fazla vaktinizi almayacağım. Sadece bu sulama ile ilgili bir bilgi vereceğim. Balkonda bitki yetiştiren herkes için. Aslında bana kalırsa bütün tarlaya da uygulayabilirsiniz ama sadece kolaylık olsun diye şimdi bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şişeyi alıyoruz. Burada 3 tane bitki var, biber var burada. Şu şekilde yerleştireceğiz. Delikleri ben buraya göre deleceğim. Ama siz fark etmez, kendiniz nasıl uygun görüyorsanız. Şöyle şişeyi aldık. Boş bir şişe. İğneyle arkadaşlar şu şekilde deldik. Buraya yerleştiriyoruz. Şimdi bunun üzerine suyu dolduracağım sevgili arkadaşlar. Hızlı boşalacak çünkü hava alıyor. Fakat şimdi kapattığım anda gördüğünüz gibi şu anda artık çok yavaş bir şekilde bu boşalacak. Sistematik olarak bunu test etmesi de çok basit. Eğer şu kabarcıklar yukarı çıkıyorsa artık sistem çalışıyor demektir. Yakından gösterirsek. Evet, kabarcıklar yukarı çıkıyorsa sistem çalışıyor demektir. Sevgili arkadaşlar, bu sulama sistemini yani bir izniniz olduğunda 10 gün bir yere gittiğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her hafta kontrol ederseniz ne yetiştiriyorsanız balkonunuza ona göre takviyenizi yaparsınız. Kendinize iyi bakın efendim. Lütfen bu sulama sistemini balkonlarımızda, hatta bana göre büyük bahçelerde de uygulanır ama siz balkonlarda uygulamaya başlayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Vesselam.